Gönüle dolsan da isterim her yanıma gelsin. Gerçek ola her zerrem seni hissediyor. Yalana ne hacet nefesime bakabilirsin. Seni alır verir içime aşk demliyor. Düşmedi asla peşine kimse bile demeden. Gururum hiç bu kadar düşmedi sen hariç. Pek de değerlisin asıldım dobranlığa neden? Kimseye minnet etmedim iklimin hariç. Olduğun yerini bil demeye kaç susmak yeter. Yoksa koynuna oturmuş taşmış değilim. Ahıma o kadar yakınsın ki kül olmaya beter. Öteki yarımsın yarım kalmaya halim. Yazılanlar sana mı akıyor zannediyorsun? Dört bir tarafında ben varım, tarifsizim. Hüzünler biriktirdim bu gece sebepsiz olsun. Bir susmuşun peşinden dört naladır gizim. Koşmaya yeter mi ömür aşk peşine düşende? Anlaşılan o ki ömrüm bir kelebekçe. Terbiye edersin kaç nefes kalmış ki verende. Kendimi aşka bıraktım uçtum melekçe. Ola ki kimseye dil dökecek değildim elbet. Edebim edepsizliğe dem vurdu halkça. Yalvarmaya hacet bırakmadın, diz çöktüm elbet. Edepsiz halim edep oluverdi aşkça. Baktım halime kaç canı cehenneme yolladım. Umarsız sebepler dolu cellat dilime. Aşk gelende anladım ki cehenneme yol aldım. Sen yüzünden tarifsizim şimdi halime. E gel şahit olsun hoş söze yakışık edebim. Ne yazacağıma korkar oldum seyrine. Şekten tedirgin haller ne ki aşktır sebebim. Ki ulaştım girdim aşk tavının dibine.